Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil sesini açmayı unutmayalım arkadaşlar. En son video olarak nerede kalmıştık? Amigurumi penguen anahtarlığın kafasını yapmıştım. Kafasını size göstermiştim. En son kestim. <clears throat> Vücudunu ayrı yapacaktım ama ayrı yapmamaya karar verdim. Üzerinde yapmaya karar verdim arkadaşlar. En son ne demiştim? En son 6 ilmek bıraktık burada. Sonra 6 ilmeği 12'ye çıkardık arkadaşlar. 12'ye çıkardığımız ilmeği arttırmaya başlayacağız şimdi. Ama ne yapacağız? Eflatuna geçeceğiz. Bu arada ben kollarını ve ayaklarını da yaptım. Çok kolay olduğu için bunları çekmek gereği duymadım. Ne yaptım? Kollarını yapmak için, yani kanatlarını yapmak için sihirli halka yaptım. İçine 4 tane sık iğne battım. 4'ü 8'e çıkardım. 8'i de 5 sıra düz bir şekilde ördüm. 6. da birleştirdim, kapattım. Ayaklarını da şöyle küçük ayaklar yaptım ona. Bunu da nasıl yaptım arkadaşlar? 6 sık iğne battım sihirli halkaya. 12'ye çıkardım çift batarak, bir sıra düz ördüm. Sonra bir ördüm, bir kestim. Bu şekilde de ayağını bitirmiş oldum. Şimdi arkadaşlar mor ipimize geçelim. Şöyle 12'ye çıkardık beyazla beraber çift batarak. Şimdi ne yapacağız? Kapatacağız ipimizi. Ama pardon, önce şöyle bir ayarlayayım. Şöyle en son arttırmayı kapatmadan renk değiştiriyoruz. İpi buraya sabitliyoruz. Şimdi bir ördüm, bir arttırıyorum, bir ördüm, bir arttırıyorum, bir düz ördüm, bir arttırıyorum. Bakın çok tatlı bir yüzü oldu anahtarlığımızın. Bir ördüm, bir arttırıyorum, bir ördüm, Bir arttırıyorum. Bir ördüm. Bir arttırıyorum arkadaşlar. Şimdi diğer sıraya geçtik. Arkadaşlar şu beyaz ipi ben bir keseyim. Şimdi ne yaptık? 2 örüyoruz. Bir arttırıyoruz. 2 2 örüyoruz. Bir arttırıyoruz. 2 örüp bir arttırıyoruz. 2 ör. Bir arttır. 2 ör. Bir arttır. 2 ör. Şöyle ince kaş da yaptım ona. Arkadaşlar gözlerinin içini beyazla dikmiştim. Hani daha güzel durur mu diye. Onu söktüm. Siyah iple beraber diktim. Bu daha çok hoşuma gitti. Siz de öyle yaparsınız. Diğer sıraya geçiyorum. 3 örüp bir arttırıyorum. 1 2 3 örüp bir arttırıyorum. Arkadaşlar arttırma yerleri zaten çift oluyor, geliyor, onu anlayabilirsiniz.
Anahtarlık olacağı için çok tombiş olmasına gerek yok. Hani biraz tombiş oluyor ya. Arkadaşlar şimdi düz örmeye başlayacağız. Arttırmamız yeterli. 5-6 sıra kadar düz öreceğiz arkadaşlar. Bakın şöyle çok tatlı bir anahtarlığımız oluyor. 4 sıra da örebiliriz. Fark etmez. Çok büyük olmasın. Elimize sığsın. Bir sıra ördüm. İkinci sıraya geçiyorum.
Arkadaşlar şimdi ben 5 sıra kadar öreyim dedim. Bu kamera kaydında durdurma şeyi yok. Hem videomuz da çok uzun olmasın, kısa kısa çekeyim dedim. Sıkılmayın. Şimdi ben 5 sıra öreceğim. Ondan sonra eksiltmeye başlayacağım. 3 tek bir eksilt yapacağım. Diğer sırada 2 tek bir eksilt yapacağım. Diğerinde bir tek bir eksilt derken hepsini birden keseceğim ve kalan yeri dikeceğiz inşallah. Ben burayı yapayım arkadaşlar. Ayrıyeten bir video daha çekeyim. Bu sefer de kollarını, siz sıkılmayın. Kollarını ve ayaklarını dikmeyi size göstereyim arkadaşlar. Diğer videoda görüşürüz.